yüz tane dükkanın üstünde dükkan var burada. Yüzün üzerinde. <clears throat> Bu yüzün üzerinde olan dükkanların otuzu bilmem. O da çevresinde. Açık olan. Şu anda sadece şu arada bir tek benim. Ben de burada Kürt çalsın cingen oynasın havası var ya. Sadece ben. Ya cinlerle beraber uğraşıyoruz. Yani kimse yok. Akşamları iki tane masam olursa öğleden sonra satı buna on lira yirmi lira parayla beraber dükkan kapatıyoruz. Zaman geliyor hiç beş liradan beraber dükkan kapatıyoruz. Sade ben değil, bütün halk öyle. Ve bu nedenle beraber ben kirasını istiyor, bana yine tebliğ geliyor. Ve bu tebrikle beraber de <clears throat> kredi çekiyorum. Kredi çekerek gidiyorum. Belediyenin kirasını ödüyorum. Yani burada para kazanmak diye bir şey yok. Halk şu anda hep cebinden yiyor. Bunun sonu nereye gidecek bilmiyorum ama pazar buraya gelirse veya dediğim gibi iki tane A T M buraya gelirse para çekmek için halkı toplayıcı, halka şey verici, yön verici bir şey olursa burada su elektrik parası da ödeme yeri yapılırsa buraya halkı bu şekilde. Burada halka hizmet olarak ben bir şey görmüyorum. Belediyecilik dediğin zaman belediyecilik halka hizmettir. Halkın cebinden parayı almak değildir.
Kaç? Ee, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından beri biz burada esnaflık yapmaya çalışıyoruz. Biz buraya geldiğimiz dönemlerde e, çamurun içinde geldik gittik. Burada bir düzenleme oluyordu. O da e, işte bayramlarda, bayram törenlerinde greyder geliyordu, çakıl makıl döküyordu. O şekilde burada düzenleme yapıldı. Bir tek o zamanlar düzeliyordu. Daha sonraki yıllarda e, biz burada devam ettik. Bu zamana kadar geldik. Dükkanlar yıkıldıktan sonra başka bir yerlerde ikamet ettik. Tekrar ihale sonucunda bu mekanlara geldik. Büyük umutlarla geldik. Ancak belediye üzerine düşen e, görevi bana göre yapamadı. E, dükkanları açamadı. Bizde de birkaç tane dükkan olması vesilesiyle bayağı bir mağdur duruma düşmüş bulunuyoruz. Ruhsat aldığımız dükkanlarda da hala da sorunlarımız giderilemedi. E, bunun üzerine şu anda açılmamış dükkanlarımız için tebligatlar bize yönlendirildi. Ancak esnaf arkadaşlarımızdan bazıları dükkanlarını açmalarına rağmen e, çalıştıramadı, kapatıldı. Şimdi biz de öz sermayemizi bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Bir de riske kendimizi atamıyoruz. E, bu konuda belediyenin de bizlere yardımcı olmasını bekliyoruz.
Peki sizin öneriniz nedir? Burada ne olması lazım? Buranın hareketlenmesi için belediye e, ne yapmasını önerirsiniz? Sizin de fikriniz nedir burada?
Ya öncelikle belediye mesela müze olarak e, söylemişti yan tarafı şu gördüğünüz mekana. Oraların da bir, bir şekilde açılabilmesi bence önemli. Bir de orta kısım boş kalmış. Orta kısma yani bilemiyorum canlandırabilecek onlar daha iyi bilirler ama e, törenlerin, merasimlerin bile burada olması belki burayı bir canlandırabilir. Ama bunun dışında tabii e, pazarcı esnafını alamadılar buraya. E, başka bir şeyler e, bayanların da hitap edecek bir şeyler yapılacağını söylediler. Onlar dahi olmadı. En azından denenmiş olurdu. E, şu anda hiçbir şey yapılamadı. E, kendi açımızdan üst katta e, bu işletmeyi çalıştırmaya çalışıyoruz. Ama e, park yeri sorunu var, var. Vatandaş geliyor bir çorba içecek, bir de üç lira beş lira da diyor parka veriyor. Ve park yeri de açılmamış otopark. Yani sıkıntımız her yönden var. Yani e, biz esnaf olarak e, bayağı bir mağdur duruma düşmüş durumdayız. Bizi tanıyanlar artık geliyor. E, reklam falan başlarda yapamadık. E, yazı, yazı olayında problem vardı. Onları bir şekilde açtık gibi ama yine de yetersiz kaldı.
Buraya belediyenin canlandırması için buraya pazar yerine koyulacak diye herkes buraya dükkan sahibi oldu. Açtılar. Ya biz buraya açtık. Hani e, ihale şartnamesine göre beşinci ayın birinde dükkanlar açılacak dediler. E, biz alelacele dükkanı geldik açtık. Buraya herkes para bağladı. Hani dükkanı açmadılar. Ben cumartesi akşamı bir tane fotoğraf çektim burada. Saat dört sekiz arası bir kişi girmedi buraya. Hatta kendi face'ime bile attım ki her şey bedava. Dükkandan istediğinizi alabilirsiniz diye. Ama dükkanda bir kişi bile girmedi. Yani dükkana değil, iş yerinin içine kimse girmedi.
Yani hamam çimenine.
Hamam çimeninin içine kimse girmiyor. E niye girmiyor? Ben fotoğrafları çektim akşam. Bütün dükkanlar boş. İnsanlar buraya çekecek hiçbir şey yok. Belediye bunun için hiçbir şey yapmadı. E, buranın açılışı hakkında gene hiçbir şey yapmadılar. En azından beşinci ayın birinde bura faaliyete geçecekse belediye buraya bir açılış yapması gerekiyordu. İnsanları çekmek için. Ama bunların hiçbirini belediyeden alamadık.
Yeni yeni, e, daha yeni yeni buraların içerileri temizlik, belediye anlamında yeni yeni daha temizleniyor her şeyler. Yani bayağı kötü şu anda durum. Dışarıların belki durumu iyi olabilir. Onların gel geç bakımından problemi olmayabilir ama içerideki esnafın çoğu belki de akşama kadar siftah bile yapmıyor. Yani burada kiralar ödeniyor. Her ay tebligat geliyor kiranızı ödeyin diye. Ama biz bu şekilde nasıl kirayı ödeyeceğiz? Erkan abi. Gel bakalım sifte yapalım. Evet. Gel bakalım sifte yapalım.
Karşılaştın, ne oldu? Bunlar biraz
Açarken güzel şeyler düşündük.
sonrasında.
Ee, sonrasında iş, iş anı hani canlanmadı. İş, hep iç tarafta kaldık zaten. Ee, içeri kişiler girmiyor burası açılmadığı için. Ee, yani çoğu kişi mesela daha altı ay oldu açalı. Herkes şu an ilk kez gördük diyorlar. Burada yani burada bir e, şey yok, canlılık yok. Köpekler akşamleyin hep geliyorlar, yatıyorlar dükkan önünde, kaşırıyor, tüy, pislik, pisliyorlar. Yani o gibi şeyler yani. Hiç iş yok zaten şu an. Yani canlanmasını, açılmasını istiyoruz. Biz, biz de bir şeyler yapalım.
Peki sizin öneriniz ne olur belediyeye? Yani buranın hareketlenmesi için ne önerir?
Buranın hareketlemesini, dükkanların açılmasını, canlılık artık orta yere biz yöresel eşyalar getireceğiz dediler, onu yapmadılar. Dışarıdaki insanları içeriye çekeceğiz dediler, onu yapmadılar. Yani oldu kaç ay oldu? Altı ay oldu. Ya yaza kadar bilmiyorum yani böyle gidişte ben çok yani şeyim.
Peki siz
Mağdurdayım yani. Şu an hiçbir şeyi karşılayamıyorum. Hep eşimin desteğinin o da sıkıştı. Şu an hiç benim ne kiramı yani tek bir eleman çalıştırmak zorundayım şu an. Sadece elemanımın şeysini veriyorum. Kiralarımı hep eşim, faturalarımı, giderlerimi hep eşim karşılıyor. Ee, e, gerçekten burada çok mağduruz. Ee, benim hayallerim şu şekildeydi. Ee, yani burada böreğimi, tatlımı, pastamı, poğaçamı satma amacıyla, herkese hizmet vermek amacıyla açtıydım. Açtım ama şu anda ben oraya bir tepsi börek koysam bir kilo satılıyor, gerisi ziyan oluyor. Bir poğaça koysam iki üç tane satılıyor, gerisi bayatlıyor, çöpe atıyorum. O şekilde yani şu an böyle ne poğaçamı koyabiliyorum, ne böreğimi, ne tatlımı koyabiliyorum yani. O şekildeyiz. Mağduruz yani.
Ee, canlan, canlanmasını istiyorum.
Canlansın dükkanlar.
Ben de burada bir şeyler yapmak, hep beraber bu iş yeri hep açılmasını, canlanmasını istiyoruz. Ee, e, bu gidişle e, hep arkadaşlar kapattı, üç dört kişi kapattı. İşte bu gidişle biz de kapatacağız. Yani bir şey yapamadıktan sonra kapatacağız. Desteğim, ben karşılayamadıktan sonra buranın şeysini hep eşim işte karşılıyor. Kiralarımı çıkaramıyorum. Mağduruz yani.
Beklentim en azından geçmiş dönemdeki kadar e, iyi olacağını beklerdim ama maalesef buradan pazar esnafını kaldırdıktan sonra burada bizim işlerimiz yüzde otuz, yüzde kırk düşmüş vaziyettedir. Buna bir girişimde belediyemiz bulunması gerekiyor. Eğer bizleri düşünüyorsa tabii ki. Yani buranın vaziyeti görünüyor. Bir ölü şehir gibi. Buraları canlandırması adına şeyleri bekliyoruz tabii ki.
Akçaabat Haber nokta com. Akçaabat'tan haberiniz olsun.